Teknik olmayan kişiler tarafından bilgisizce müdahale edilmiş. Bu müdahale de herhangi bir kamu kuruluşundan, belediyeden, çevre ve şehircilikten izin alınmadan, teknik birilerinin de bilgisi olmadan maalesef yapılmış. Bir ruhsatının falan olmadığıyla ilgili de bize bilgiler söylendi.
Bina da eski olduğu için
Temennimiz o ki can kaybının olmaması. İnşallah bundan sonra da olmaz. Görüyorsunuz burada da gözüküyor. Çok hummalı, çok yoğun, çok böyle canla başla canhıraş bir enkazdan kurtarma çalışması var. İnşallah en az kayıpla bu enkaz da kaldırılır. Dışarıdan böyle kimsenin gelmesini gerektirecek bir olmazsa olmaz bir durumumuz yok. Zaten bir bina bütün hem kendi imkan.
başkanım binanın eski olmasının da bir avantajı var mı yıkım şeyinde?
Yani muhtemelen bina eski, depremde yorulmuş olabilir. Depremde geçen yıl 24 Ocak'taki depremde bir hasar almış olabilir.
Hasar.
Bu hasarla birlikte yapılan tadilattan da bilgisizce yapılmasıyla haliyle hepsinin birleşmesi neticesinde böyle bir olumsuzluğa sebebiyet vermiş olabilir. Temennimiz o, daha az hasarla, daha az yarayla ve inşallah ölüm de olmadan enkazın kaldırılması. Rabbim bütün memleketimizi, milletimizi, Malatya'mızı esirgesin, korusun.
Teşekkür ederim.
Dua istiyoruz. Şu an için herhangi bir şeye de ihtiyacımız yok.
Peki sağ olun başkanım. Ağzınıza sağlık.
Evet. Ha, canlı yayında burada şey yapıyoruz. İyi akşamlar ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Battalgazi ilçemizin Suatpınarı semtinde 60 yıllık eski iki katlı binamız çökmüş oldu ve şu an çalışmalarımız devam ediyor. Burada 13 tane vatandaşımız yaralı olarak enkaz altında çıkarılıp hastanelerimize sevk edildi. Almış olduğumuz bilgi neticesinde biraz öncesinde can kaybının, hayati tehlikenin olmadığını Sağlık İl Müdürümüz bize ifade etmiş oldular. Kıraathaneyi çalıştıran 3 tane vatandaşımız da kendi olanaklarıyla o çökme anında dışarı çıktıklarını, kaçtıklarını ifade ettiler. Enkaz altında bulunan vatandaşlarımızın ikinci kattaki vatandaşlar olması onlar açısından şans olarak düşünüyoruz. Alt katta ticarethanenin bulunmuş olduğu yerde 3 tane tavukçuyu işleten vatandaşımız, Malatya biliyorsunuz 24 Ocak'ta bir deprem yaşadı 2020'de. Malatyalılar bu konuda biraz hassaslar. O çatırdamanın olduğu andan hissettiklerinde hemen vatandaşlarımız dışarı kaçmışlar. Yani zeminde hiçbir vatandaşımızın olmayışı inşallah can kaybımızı engellemiş oldu. İkinci katta da şu an tabliyede çalışmalar var.
Ve tabliyelerde delikler, pencereler açılmış oldu. O pencerelerde seslenerek enkaz altında sesini duyurabilecek vatandaşlarımız var mı? Şu an gördüğümüzde pencereler açılıp oralarda içeriye sesleniliyor. Almış olduğumuz bazı bilgiler doğrultusunda hiçbir vatandaşın enkaz altında şu an kalmadığını, tüm vatandaşların çıkarılmış olduğunu ifade ettiler. Ama tabii biz burada kesin sonucu almak için ekipler, kurtarma ekiplerimiz şu an gördüğünüz gibi çalışmalarını devam ettiriyorlar. Enkazları kısa sürede kaldırmaya çalışıyorlar. İş makinelerimiz, vatandaşlarımız seferber olup enkazı temizlemeye, kaldırmaya çalışıyorlar. Temennimiz hiçbir vatandaşımızın altında kalmamış olması. Olabilecek bir tadilat mı yoksa sıradan basit bir tadilat mı? Bunu emniyet güçlerimiz inşallah oradaki tabii şu an olayın sıcaklığıyla herhangi bir bilgi elimizde değil. Bizim şu an herkesin ortak düşüncesi, ortak isteği enkazın bir an önce kaldırılması. Hassasiyetlerimiz bu noktada. Tabii yarın bunların elbette araştırılması yapılacak. Hakikaten burada bir yani bir neden, bir sebep varsa bu da ortaya çıkarılacak. Battalgazi Belediyesi olarak da tadilata ait belediyemize şu an herhangi bir müracaat söz konusu değil. Ama tabii dediğim gibi tadilat yaparken ne tür bir tadilat yapılmış onu bilip ona göre değerlendirmek lazım. Boyama da bir tadilattır. Sıvama da bir tadilattır. Orada bir kolonun kesilmesi de bir tadilattır. Tabii orada binanın statiğini etkileyecek herhangi bir tadilat söz konusuysa tabii bunlar da ayrı bir şekilde değerlendirilip sorumlular hakkında gerekli işlemler yapılacaktır diye.